Nef şirketinde çalışıyorum. İnşaat mühendisiyim. Satın alma sözleşme ihale departmanında müdür olarak çalışmaktayım. Biz bunu önceleri şöyle yapıyorduk. Firmaların alt firması tamamını buraya çağırıp her birini bir odaya koyup zarf dağıtıp son işte verdiğiniz teklifi yazın. Bu bize ortalama yarım güne mal oluyordu. Bazen bir günü bulduğu bile oluyordu. Jetract'le biz bunun e-ihale modülünü çok yoğun olarak kullandık. Bizim artık bu yarım gün, hatta bazen 4'te 3 gün bulan ihalelerimiz en fazla 1 veya 1,5 saat içerisinde finalize oluyor. Verimsiz bir süreçten çok daha verimli. Hem insanları buraya yormuyoruz, online olarak ihaleye giriyorlar. Bu işi alma isteği aslında burada belirleyici oluyor. Yani bu işi onun için mesela NEF'e girmek veya bu ihalede olmak veya o projeyi verebiliyor olmak veya o projeye dahil olmak. Aynı zamanda biz burada online olarak takip ediyoruz. Bir odada hep birlikte çok daha rahat istişare edebiliyoruz. Bir kere çok şeffaf. Yani buna kimse şunu diyemez. Ya sen ona bunu dedin, şuna da şunu dedin gibi bir şeyi ortadan kaldırıyoruz. Çünkü her şey kayıt altında ve online olarak gidiyor. Herkes bunu görüyor. Hayatımızı kolaylaştırdı.